Ediyor musunuz?
Evet.
Kahramanmaraş'ta siyaset, bürokrasi ve iş dünyasının önde gelen isimleri Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'ın oğlu Ahmet Yasir Akpınar'la Ayşegül Yel'in görkemli düğün töreninde bir araya geldi.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar'ın
Yoğun katılımla gerçekleşen tören, şehrin önemli simalarını aynı çatı altında toplayarak büyük bir coşkuya sahne oldu.
Kıymetli şahitlerimizin ve siz değerli misafirlerin huzurunda bu kıymetli çiftlerimizi ben de karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar ve eşi, oğulları Ahmet Yasir'i evlendirmenin mutluluğunu yaşadı. Ahmet Yasir Akpınar ve Ayşegül Yel çiftinin düğün merasimi, Kahramanmaraş ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen seçkin bir davetli topluluğunu ağırladı.
Evet, en sıcak bir gündeyiz bugün. Kahramanmaraş'ta yangınlar çıktı. Ben öncelikli olarak şehrimize geçmiş olsun dileklerimde bulunuyorum. Çünkü Vali Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız da oradalar, milletvekillerimiz. Hep selamlarını gönderdiler. Ee, yani hem sevinci hem üzüntüyü, hüznü bir arada yaşıyoruz. Ee, tüm şehrimize öncelikli olarak geçmiş olsun diyorum. Evlatlarımıza da, şu anda düğünlerini gerçekleştirdiğimiz evlatlarımıza da ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hem bu dünyada hem de ahirette mutluluklar diliyorum. Gelen misafirlerimize de hepsine hoş geldiniz diyorum. Ee, Genel Başkan yardımcılarımız e, geldiler. Yine bütün e, partilerin il başkanları ve teşkilatları teşrif ettiler. Ee, başsavcımızdan kaymakamımıza kadar. Ben hepsine ayrı ayrı bütün akrabalarımıza, bütün misafirlerimize, arkadaşlarıma, sivil toplum kuruluşlarına da, kurumlarımıza da ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Basın mensuplarımıza da bu sıcak günde bizim yanımızda olduklarından dolayı, emeklerinden dolayı hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.
Genç çiftin nikahını törene katılan belediye başkanlarından Türkoğlu Belediye Başkanı Mehmet Karaca kıydı. Evladının mürüvvetini görmenin mutluluğunu yaşayan Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar, davetlilerle tek tek ilgilenerek bu anlamlı günde kendilerini yalnız bırakmayan tüm misafirlerine teşekkür etti.
E, tabii ki çok mutluyuz. Böyle e, güzel bir kalabalığın karşısında e, böyle hayırlı bir işe başladığımız için ikimiz de gerçekten çok mutluyuz. Başka da çok fazla söyleyecek bir şey yok tabii. Hem heyecandan hem mutluluktan tabii büyük bir duygu yoğunluğu yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Gelenlere teşekkür ederiz. Mutluyuz. Sağ olun geldiğiniz için.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı.